Doktor, dilencinin elinde milyonluk bir saat gördüğünde şaşkına döndü. Dilenci ölümün eşiğindeydi. Açgözlü doktor onun elinden saati almaya çalıştı. Tam o anda dilenci uyandı, doktorun elini tutarak ona teşekkür etti ve ruhunu Tanrı'ya teslim etti. Doktor saati cebine koydu ve eve gelir gelmez onu bileğine taktı. Aniden saatin akrep ve yelkovanı hızla dönmeye başladı. Doktor saatte bir arıza olduğunu düşündü ve tamir etmeye çalıştı. Ancak aslında hızla yaşlanıyordu. Birkaç dakika içinde sakalları uzamaya başladı. Bu durumu gören doktor şaşkınlığa uğradı. Artık milyonluk saat onun için bir lanete dönüşmüştü. Hemen saati kolundan çıkarmaya çalıştı. Fakat artık sadece başka biri onu çıkarabilirdi. Panikle hastaneye gitti ve orada çantasına kıyafetlerini yerleştiren 20 yaşındaki bir gençle karşılaştı. Doktor, gence oradaki dilencinin nerede olduğunu sordu. Genç cevap verdi. O dilenci bendim. O saatin yüzünden sadece 2 gün içinde yaşlanıp yaşlı bir adama dönüştüm. Doktor da saat yüzünden hızla yaşlanmaya devam ediyordu.